Terazi burcu bu hafta Akrep burcunda bir dolunay gerçekleşiyor. Bu dolunay Kuzey Düğüm ve Satürn'den de destek alan oldukça kuvvetli bir dolunay. Sizin de alım satım işleriniz, para kazanma, üretime geçme ve kişisel değerleriniz alanında gerçekleşerek iş hayatınızda ve çalışma ortamınızda daha fazla takdir görmenize, kendinizi de daha çok iyi konumlandırmanıza, saygın bir noktada olmanıza yardımcı olacak. Bu noktada hafta genelinde finansal konular ve para meseleleri ön plana çıkarken vergiler ya da krediler, nafakalar, miraslar, burslar ve borçlar konuları da ya da ödenmemiş trafik sigorta cezaları gibi konular da gündeminize gelebilir. Belki bunları bir kontrolden geçirmeniz faydalı olacaktır. Sağlık koşullarınıza dikkat etmeniz gereken, kendi psikolojinizi bence her şeyin üzerinde tutmanız gereken zamanlardasınız. Uzun süredir beklediğiniz bir satış işlemini bu hafta tamamen gerçekleştirebilirsiniz. Size değerli hissettirecek insanlarla ilk kez karşılaşma, flört etme olasılığınız da var. Haftanın ikinci yarısında Uranüs'ün Güneş'le olan kavuşum açısıyla birlikte hayatınıza yeni giren insanlardan tedirgin hissedebilirsiniz. Acaba bu ilişki yürür mü? Acaba devam eder mi gibi bazı soru işaretleriniz olabilir. Ancak sürecin akışına, zamanın size getirdiklerine odaklanarak itimatla devam etmeniz bence faydalı olacak. Çünkü ilk 4 aydaki olumsuz nüanslar Mayıs ayı itibariyle şu an hayatımızda yoklar. Umarım haftayı keyifli ve mutlu şekilde geçirirsiniz.